Çak şöyle bir. Çak şöyle. Allah bir daha. Bir daha. Oy. Oh. Hadi bakalım, geçmiş olsun. Abi şu güzel canınız sağ olsun.
Aslanlarım.
Her şeyi biz çözeceğiz birlikte.
Başkanım benim ya.
Hadi. İyi misiniz? Korkmuyorsunuz değil mi? İyi. Öncelikle bütün hemşerilerime geçmiş olsun. Allah bir daha yaşatmasın. Tabii bu işlerde hızlı hareket etmek çok önemlidir. 107 araç ve 250'nin üzerinde personelle birden buraya müdahale ettik. Dün akşam hakikaten büyük bir sel götürdü yani o derece büyük bir yağmur vardı. O süreçte de hem bizim 10-10 kafelerimizde hem başka mekanlarda vatandaşlarımızı bir şekilde ağırladık. Battaniyelerimizi dağıttık, sıcak çorbalarını eksik etmedik. Şunu söyledik, biz vatandaşlarımız eve gitmeden eve gitmeyiz. Kent lokantamız çalışıyor. Buradaki tırımız hayata geçti zaten ilk dakikadan beri. 7500 kişilik sıcak çorbayı dağıtıyoruz. Yine belediyemizin bünyesinde ambulanslarımız, 25 sağlık personelimiz ve aynı zamanda evlatlarımız için ve büyüklerimiz için ve herkes için psikologlarımız da sahada. Yani bütün malımıza, mülkümüze, her şeyimize, gücümüzle biz Sındırgımızla, vatandaşlarımızla birlikteyiz.